Herkese yeni videodan merhaba. Günaydın canlar. Saat 6'yı 49 mu 45 mi ne geçiyor. Eşime kahvaltı hazırladım. Tiroid ilacımı içtim. Şekerimi ölçtüm. Açlık 81. Kendim de böyle yumurta salatası yaptım. Domates, salatalık falan yiyeyim dedim. Koymadım, sadece bu şekil. Bana şimdi afiyet olsun. Böyle bir videomu başlatayım dedim. Gün içinde görüşürüz. Ben kahvaltımı yaptım. Eşim de yaptı. Şimdi Toprak yumurta istedi. Yumurta haşlıyorum 3 tane ona. Sarısını yiyor, bazen beyazını yiyor, bazen yemiyor. Ali'yi de bir yarım saat sonra kaldıracağım. Bilgi evi var. Kaan'ın ikisini. Onlar da ne isterse onu yaparım. Şöyle eşim papatya çayı istedi. Şimdi papatya çayı yapacağım ona. Aslında gece içiliyor bu bildiğime göre. Yazarsanız sevinirim. Arka planda da sabahki çok az bulaşığım çıktı. Şöyle demlensin bakalım bu. Sonra süzüm eşime. Allah'ım renge bak, ne kadar güzelsin ya. Rabbim ne kadar güzel yaratmış. Bildiğim papatya koktu burası. <laughs> Canlarım, biz yemeğimizi yedik. Şimdi Ertuğrul'un ödevleri var. Onları yaptıracağız. Ayın 27'si. Şimdi bunu hem bol bol okutacağım hem de dikte yaptıracağım. Bu da aynı şekilde. Bu bakayım bir. Daha sabah erken saat 9'a geliyor. Daha yatak yorgan toplanmadı. Böyle bir kasvetli hava var. Yağmur havası. Açamadım. Şimdi bunu yapacağız. Kaan da Arapça yazısını çalışıyor. Kursa gidiyor. Bunlar ödev hep. Okutacağım, yaptıracağım. Şimdi gel bunu okuyalım. Ben de geleyim yanına. Tamam. Arkadaşlar bütün evi sildim, süpürdüm, tuvalet banyoyu yıkadım. Yemeğimi de yaptım. Şimdi Ertuğrul'u yüzme var. Onu götüreceğim. Bugün pek bir şey çekemedim. Bir de arada sancı giriyor, gaz falan sancısı oluyor karnıma. Onun için sıkmak istemedim sizleri. <laughs> Boncuk gözlü. <laughs> Şuranın halılarını da yıkamaya vereceğim de. Ama halılar hiç iyi değil. Laylon suymuş. İçine çöküyor. Olmadı ince bir şey aldıracağım buralara. Makinenin de daha 41 dakikası var. Nohut pişirdim. Düdüklü de mutfağım falan pırıl pırıl. Toprağa yüzmeye götürürüm. Bakalım. Devamı ne videonun <laughs> bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle bunu eşimin iş arkadaşı gönderip vermişti bebek şeyi. Şu bebek puseti, kıyafet, oyuncak. Arkadaş geliyor, ona vereceğiz.
Gel. Yani evi böyle hapsetmiyorum. Daraltmıyorum. İhtiyacım olmayanları veriyorum ben de. Gel. Dikkat et, ıslak. Tuvalete mi? Bu zayıf. <laughs> Evet canlar, arkadaşa verdim. O da yarı yolda geldi. Buluştuk. Aldı. Toprakta cips istedi. Cips aldım. O da burada hazır paşam. Değil mi?
Kalktım.
Hı hı. Yağmur yağıyormuş ya. Camdan bakınca aynı yağmıyormuş gibi gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Bir de <laughs> Toprak terlik giydi diye ben de giydim. Islandım alt taraftan. İnşallah hasta olmam. Bir de bebek sancı yapıyor arada. Yalancı sancı. Daha 20 dakikamız varmış. Erken geldik. Daha bu hep aceleci. Terligini yerim senin. Üşümüyor mu? Havluyu sarayım mı? Evet canlarım. Ben şöyle karşınıza geldim. Yüzmedeydik biliyorsunuz. Toprağa götürmüştüm. Şimdi Kaan yüzmede. Ali ile babası da Malta Kemik Limanı'na gitmişti hastanesine. Ali'nin yine MR sonuçları mıydı? Ona mı girdi artık bilmiyorum. <laughs> Gelirken dönüşte de tramvaya biniyoruz diye babası hızlı binmiş kalabalıkta. Ali de arkadan parmağım sıkıştı diyor. Orada kaldım diyor. Hareket etti. Bir yaşlı teyze vardı. Sağ olsun diyor. Çok yardımcı oldu diyor. Ondan sonra babamı aradım diyor. Eminönü'nde bekledi. O indi. Arkasından ben. <laughs> Sonra orada buluşmuşlar. İyi diyorum, tam randevu saatinde olmamış Allah'tan. Normalde Ali telefonunu falan hani yanına alıyor, şey yapıyor ama şey gireceği için almamış. Allah'tan teyze yardımcı olmuş. Allah razı olsun. Sohbet ettik. Çok tatlıydı falan diyor. Korktun mu diyorum. Korkmadım diyor. Onlar geldi aradı Ali. Anne biz geldik ekmek aldık sen alma dedim. Nohut yemeği pişirdim. Cacık yaptım anneciğim yiyin. Ali de başım ağrıyor yatacağım dedi. Yemeyeceğim anne. Dedim iyi sen bilirsin. O babaannesine gitti. Gidebilir miyim? Git dedim. 2-3 gündür gitmiyor arkadaşlar. Arada bizde de kalıyor tabii ki. Arada da halası ders çalıştırıyor her gittiğinde, arada da değil de. Kaan da yüzmede. O da gelsin. Ona göre hareket ederim. Videoma devam edecektim. Ütü yapacaktım. Bir de toprağı orada bekliyorum ya. Otur otur belim, karnım çok kötü kasılıyor, ağrıyor. Bulaşığım yok. 2 tabak var. Bir eşimin bir benim. 2 tane de cacık kasesi, bir de cacık yaptım. Büyük kase var. Onları yıkayıp halledeceğim. Gülcan'la falan konuştuk işte. Abla şöyle böyle video çekeceğim, temizlik yapacağım o da. Tamam dedim. Bu arada Gülcan'a bana takmış birisi var. Hem Gülcan'a hem bana sahte hesaplardan saldırıyor arkadaşlar kimse. Saçma sapan yorum, saçma sapan şey. Ben siliyorum, engelliyorum başka hesaptan. Ben siliyorum, engelliyorum başka hesaptan. Şöyle söyleyeyim. Ara açmaya çalışan birisi, kardeşi kardeşi birbirine düşürmeyi, aileyi birbirine düşürmeye çalışan birisi bu. Ama eline hiçbir şey geçmeyecek arkadaşlar. Biz kendimizi bildikten sonra kim ne yorum yaparsa yapsın.
Böyle kışkırtma. Bir de ben yani karşınızda şöyle düşünün. Bazıları diyor artık sıktın hamilenin şu bu işte başka YouTuber'lar çekmiyor. Ben hamile bir bayan olarak evin temizliğiydi, şuydu buydu, elimden ne gelir sonuç çekiyorum. Sıkıntım da mesela hastane şeyli serüvenim falan. Onları anlatıyorum. Başka YouTuber'lar da anlatıyor. Benden daha çok anlatan arkadaşlar var. Artık sıktım baydın. Ben kimseyi sıkıp baymak istemiyorum. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Hatta ben size demiyorum ki zorla izleyin. Sadece izleyip destek verirseniz sevinirim. Abone olursanız falan diyorum. İşte ben sizi illaki bastıra bastıra demiyorum. İzleyen de sağ olsun, izlemeyen de sağ olsun. Bu konular sıktıysa izlemeyebilirsiniz. Zaten arkadaşlar doğum yapacağım. Az kaldı şurada 2-3 hafta Allah'ın izniyle. Bakalım ne zaman doğarsa bizim kız. İşte hani sıkılan arkadaşlar var. Bak gerçekten hani ciddi anlamda sıktıysam sizleri izlemeyebilirsiniz. Başka kanallar da var arkadaşlar. Onları izleyin. Sonra bu süreci geçtikten sonra gelip tekrar izleyebilirsiniz. Hani kimseyi zorla tutmuyorum. Onu belirteyim. Ama şu hani aslında pek değinmek istemiyorum. Hep kapatacağım kapatacağım ısrarla. İşte bunu da paylaşsana. İşte şu yorumumu da paylaşsana. Kışkırtma gibi. Ya bildiğin kışkırtma. Ondan sonra işte şimdi bunu da alır başlık yaparsın. İşte şu yorumu da alır başlık yaparsın. Dur daha sana ne yorumlar yapacağım. Evimden vurmak mı? Kardeşimden vurmak mı? Ondan sonra ailemi istemiyorsun sen, neler neler yazıyor. Ağza alınmayacak hakaretler, küfürler. Ben artık gerçekten hani takmıyorum. Onu söyleyeyim. Sadece sizlerle paylaşıyorum. Kötü yorumları gördükçe sizler de cevap veriyorsunuz. Allah razı olsun. Hatta bir arkadaşım, takipçim şey yazmış. Gülay'ın kanalı yok mu? Gülay'ı soruyorsunuz. Gülay kanalını şu an için tamamen kapattı. İleride açar mı açmaz mı bilmiyorum. Gayet yuvasında mutlu, huzurlu çocuklarıyla. Çocuklarını okula getiriyor getiriyor. Her gün görüşüyoruz, araşıyoruz, mesajlaşıyoruz. Grup halinde de konuşuyoruz. Annem, babam, hepimiz. Onu söyleyeyim. Gülay iyi, çocukları da iyi. Şu an için kanal kapalı soruyorsunuz. Cevap arkadaş soruyor. Ben cevap yazıyorum. Cevabım gözükmüyor arkadaşlar. Gülcan'a sormuş, o zaman ablana kaç sefer yazdım. Halbuki cevap verdim. Ya karşı taraf iletilmiyor. Bir takipçim demiş ki bir sürü yorum yapıyorum Özlem, yorumlarımı göremiyorum. Dedim yorumun gözüküyor burada, tamam canım falan yazmış. Böyle YouTube mu şey yapıyor artık hani bilmiyorum. Ön plana mı atıyor, arkaya mı atıyor, onaylamıyor mu, göstermiyor bilmiyorum. YouTube Studio'dan da girsem, oradan da girsem gözükmüyor.
Onu belirteyim. Ama bu sahte hesaplardan 2-3 kişi mi 1 kişi mi bilemiyorum. Gerçekten hani takmış durumda. Gidiyor Gülcan'a bana yapıyor. Ona yorum yapıyor. Ondan sonra ben de yesiymişim <laughs> işte Gülcan hamile, işte düşük riski var, gelmeyecek. Gülcan'ın hamilelik düşük riski falan yok. Gülcan'ın bir takipçi yazmış yorum. Gülcan işte düşük riski var, kız gitmeyecek, bilmiyor musunuz? İşte riskli gebelik falan yazmış. Gülcan da hamileyim hamile değilim demiş. Hamileyim nereden çıktı? Belki de Allah söyletti. İnşallah en kısa zamanda onda olur. Vakti zamanında ne zaman isterse eşiyle tabii ki o bilir. Hamile değilim yazmış. Birkaç saat sonra gelmiş tekrar bana yazmış başka takipçiye. İşte ondan sonra Gülcan hamile gelemeyecek. Sanki hamile imajı yaratıyor Gülcan'a da. Saçma sapan yorum yapıyor. Dedim ki hamile değil, nereden çıktı bu? Baktım Gülcan'a kaç saat sonra yapmış. Gülcan cevap vermiş, tekrar gelmiş bana. Gülcan hamile değilim dediği halde hala diretiyor. Sonra Gülcan'a işte yazmış, özür dilerim pardon bilmiyordum ben öyle sanıyordum falan. Bana geliyorsun tamam öyle diyorsun, tekrar bana niye yazma gereği duyuyorsun? Ondan sonra işte annemle ilgili falan, Gülcan'la vesaire, Gülcan'a gidip benle ilgili, annemle ilgili aynı şekilde. İşte sen aileni istemiyorsun, sen koymak istemiyorsun. İşte bit kadar ev, bakın bit kadar ev. İşte ailen mi sığacak, sen mi sığacak? Zaten doğacak bebeğe acıyorum. İşte 3 çocuk neyine yetmiyordu, 4.'yü yapıyorsun, neler neler. Ben hiçbirini takmıyorum. Her bebek rızkıyla gelir. Rabbim nasip etmiş. Toprakta sürpriz oldu, bu da sürpriz oldu. İyi ki olmuş arkadaşlar. Ben seviyorum çocukları. Bakmasını da seviyorum. Arkadaşlarım da söylüyor. Tabii ki onlara iyi bir gelecek, iyi bir hayat, odalarıydı, çalışma şeyiydi. Ben de düşünüyorum. Hani annesi, babası olarak biz de düşünüyoruz. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Hamile halimle işte mesela eşime destek olmaya çalışıyorum. Video içeriği üretmeye çalışıyorum sizlere. Sizler de Allah razı olsun destek veriyorsunuz, izliyorsunuz. Sizlerin sayesinde de çocukların boğazından, benim boğazımdan yiyecek şeyler geçiyor. Hakkınızı helal edin o konuda. Benim hakkımda varsa helal olsun. Ama hani işte bit kadar ev nereye koyacaksın? Beşik koyacak yer yok, şöyle yok, böyle yok. Zaten ben beşik aldım da hiçbir çocuğum beşikte yatmadı benim. Hiçbirini yatıramadım. Zaten çocuk 6 aylık olana kadar yatıyor. Benim cam kenarı. Mesela şuraya koyayım dedim beşiği. Kapının arkasında beşik mi olur dediniz. Benim komşularım da var. Kapının arkasına koymuş, ırık açılıyor. Yer olmayınca ne yapacağım? İstanbul'un bütün evleri küçük. Büyük evlere de alayım desen yani arkadaşlar. Baya kötü. Hepsi harabe.
İşte yok ailesinin yatacak yeri yok. İşte şöyle eskiden de geldiklerinde nasıl yatıyorduk arkadaşlar? Elhamdülillah yatacak yerim var. İçeride iki tane çekyatım var. Çocukların odası var. Yeri gelir yere yatak yaparım. Eskiden yerlerde yatıyorlardı. Çekyat mı vardı? Kanepe mi vardı? Tahta bir divan vardı. Kaç aile yatıyorlardı. Hani bu eskileri çok çabuk unutan arkadaşlarımız var. Her şey şimdi lüks olmuş. Hepimiz yani insanoğlu açgöz gerçekten. Bazen ben de açgözlülük yapıyorum, onu söyleyeyim. Dolap alıyorum mesela. Beğeniyorum orada, eve geliyorum birkaç ay sonra ay keşke almasını beğenmedim. Bak yatakta da aynı oldu. Bu sefer de hoşuma gitmiyor. İşte ek şeyi büyük, ebatı büyük. İnsanoğlu doyumsuz. Ben de aynı şekilde doyumsuzum arkadaşlar. Her halimize elhamdülillah ya da şükür etmesini bilmiyoruz. Hamd olsun demiyoruz her halimize. Tabii ki en başta sağlık geliyor. Sağlık istemek gerekiyor Allah'tan. Daha sonra her şeyin kolaysını, hayırlısını. Her insan kahve fincan alıyoruz, onun modası geçiyor, yeniden alıyoruz. Hırka alıyoruz, beğenmiyoruz, bir iki ay sonra atıyoruz, yeniden alıyoruz. Ne kadar yani aç gözlüyüz, doyumsuzuz, bir hırs bürümüş hepimize. Yani bilmiyorum, belki ben mi yanlış düşünüyorum, belki sizler mi öyle düşünüyorsun. Ya da bir arkadaşına görüyorsun, ay o almış ben de alayım. Fatma almış, Ayşe almış, benim de olsun. Ya insan hevesleniyor ama önemli olan hani ona böyle nefretle, kinle bakmak değil, hasetle bakmak değil. Tam tersi, benim bir arkadaşım bir şey aldıysa ben sevinirim. Mutlu olurum onun adına. Mesela sorar nasıl olmuş, güzel olmuş. He, işte şurası şöyle olsaymış şöyle olur ama kırmadan. Bu yazıyorsunuz ya hani bit kadar eve nasıl sığacaksınız, işte çocuk nasıl sığacak. Elhamdülillah sığıyoruz arkadaşlar. Bereketiyle de gelecek. Benim kızım geldi de bir bakarsınız Rabbim öyle bir yürü bir kulum der ki YouTube'da. Ondan sonra görüyorsunuz Instagram sayfası, başka YouTuber'ları, ev alan mı, araba alan mı? Hepsi de hani sizler izliyorsunuz, sizlerin sayesinde. Allah razı olsun. Hani ne bileyim, Rabbim veriyorsa veriyor. Bir de şu var, en çok mesela ben ne zaman Vakıa suresi okusam bilip bilmediğim yerlerden para geliyor. Az da olsa çok da olsa arkadaşlar. Gerçekten Vakıa suresi para duası, okuyun sizler de. Açın, dinletin, çocuklarınıza da okutabilirsiniz. Çok bereketli bir dua. Ben onu ne zaman okusam gerçekten hiç sıkışmıyorum. Rabbim hazır gibi yetişiyor. Onu söyleyeyim. Daralıyorsun, bir bakıyorsun hiç ummadığın yerden. Ya da arkadaşına borç vermiş unutmuşsun. Öyle söyleyeyim. Vakıa suresi çok güzel bir sure. Okuyun mutlaka. Sizlere de tavsiye ediyorum.
Ya hani diyorsunuz ya nasıl, bir bakacaksın belki bebeğim öyle bereketli gelecek ki Rabbim yürü be kulum diyecek, önümü açacak. Evimi değiştireceğim. Belki ehliyet alacağım, araba alacağım. Çok güzel yerlere geleceğim. Tabii ki bunlar da sizlerin sayesinde. Hani kötü yorumlara da bir şey demiyorum artık. Onlar da yazıyor, emek veriyor, izliyor, sevmediği halde izliyor. Sadece dile getiriyorum. Hani böyle kırmadan, aşağılamadan, insanları incitmeden güzel yorum yapmak varken hani sürekli sahte hesaplardan saldırıya geçiş ya da şey yapış niye? Onu anlamadım. Ondan sonra bir de aslında ben buna değinmeyecektim. Artık diyorum ki hani değinmeyeceğim tamam diyorum ama insan bir süre sonra kasıtlı olarak sen yine değinirsin işte geliyor yazıyor. Ya bunu bile demem hata. Şu an bile hani diyorum ya ha izliyor ha bu böyle yapmış takıntı haline getirmiş ben yine yazayım. Öyle yapan arkadaşlar var. Bir de şey ailenden mi utanıyorsun? İşte aileni mi istemiyorsun? Ben ailemden niye utanayım ki? Ailem utanacak bir şey yapmadı ki. İşte evinden utanıyorsun, aileni istemiyorsun. Ya benim babam, annem, babam geldi kışın. Biliyorsunuz. Kaç sene sonra geldi. Babamın İstanbul hobisi vardı. Allah çok şükür yendi. Askerliğini burada yapmış. Gelmek istemiyordu hiç. Sevmiyorum kızım bir şey olacak falan diyordu. Geçen sene geldiler. 2 gecemine kaldılar annemle ikisi. Daha sonrasında kız kardeşim de geliyor. Gülay da geldi. Bir ay kaldı. Gülcan da doğumuna geleceğim diyor. Annem ben hani babam göndereyim diyor. Annem de geleyim diyor. Ondan sonra hatta hastane işleri falan olunca babam diyor ki kızım diyor. Annene bir şey anlatma diyor. Burada üzülüyor, kafaya takıyor. Ben <laughs> anlatmasam bile videolardan izliyor. Onu söyleyeyim. Videolarda da bazı şeyleri söylemeyeceğim. Annem gerçekten kafaya takıyor hani. Biliyorsunuz Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ablamdan dolayı artık annemde bir şey kaldı. Ben yani ne söyleyeyim? Evimden de utanmıyorum. Ondan sonra ailemden de utanmıyorum arkadaşlar. Ben burada utanacak bir şey yapmıyorum. Evimin utanılacak bir yeri yok. Ha tamam yeri kötü olabilir. Orası kötü olabilir. Amenna. Ama nasıl söyleyeyim? Daha öncesi lağım basıyordu. Eski takipçiler biliyor bazı sıkıntıları. Takıyordum, ediyordum. Neden Rabbim ben? Neden şöyle? Hep diyorum. Bir komşum geldi arkadaş Dilek. Bir göz kömürlük oda arkadaşlar. Girdim. Duvarlar rutubet siliyor, uğraşıyor. Buz gibi. Ondan sonra karanlıkta oturuyor. Mutfak içinde tuvalet, banyo şey. Her halime şükretmek gerek. Şükür değil de şükür etmek, şükür değil de elhamdülillah hamdolsun demek gerekiyormuş. Şükür ettikçe Rabbim diyormuş ki zaten benim bu kulum şükür ediyor. Ben buna daha çok vereyim, daha çok çeksin diyormuş. Onu da birisi söylemişti. Bazı takipçilerim de yazdı.
Hamdolsun her halimize. Elhamdülillah her halimize. İlk önce sağlık isteyelim. Daha sonra her şeyin hayırlısını isteyelim. Kolaylıkla arkadaşlarım, canlarım benim. Onun için diyorum ki başımı sokacak evim var. Bugün karnım doyuyor. İstediğimi kolaylıkla alabiliyorum. Çocuklarım istediklerini alabiliyorum. Bazı şeyleri alıp değiştiremesem bile bir vakti zamanı vardır. Rabbim geciktiriyorsa güzelleştiriyordur diyorum. Diyorum ya hani amcamların bile mesela Bodrum'da oturdular. Şimdi altlarında kaç tane arabaları var. Villaları var, Muğla'da evleri var. Havuzlu falan. Hani izliyorsunuz Seyit amcam, Muhammed amcam falan. Allah verdim öyle bir veriyor ki. Allah daha çok versin. Hiç kimsenin şeyinde gözüm yok arkadaşlar. Tam tersine çok mutlu oluyorum. Yengem bile Bodrumlarda oturdu. Neler çekti annemlerde, bizde. Koca koca fareler giriyordu. Ondan sonra yakacık evimiz vardı. Biliyorsunuz gider tuvalet şeyi bir logar açılıyor, küçük çukur. Orası donuyordu. O lağım sularını dök, neler neler kova kova. Sular olmuyordu. Kova kova su taşıyorduk. Çamaşırlarımızı yıkayamadık. Çamaşır makinesi bile yoktu o zaman. Elimizde yıkıyorduk. Teyzemin orada dere vardı. Su akıyordu. El arabasına koy su taşı. Neler neler çektik. Annem de, teyzem de, amcamlarım da, annem, babam. Hatta bir ara merdaneli bir çamaşır makinesi aldı babam. Çok iyi hatırlıyorum. Seviniyor annem de. O zaman babam da okula yeni mi girmişti? İşte çalışıyordu. O zaman da hani sağlık şey yaptırıyorlar ya. Babam da hepatit B çıkıyor. Bu sefer de korkuyor. İşte işten atarlarsa hepatit B sarılık çıktı. Ne yapacağım? Nasıl ödeyeceğim? Rabbim öyle çok şükür olsun ki işten de atmadılar. Çıkartmadılar da. Oraya taşınınca orada kiralık bir yere gittik Bodrum. O camların arkasına koca koca lağım fareleri giriyordu. Orada bir ev aldılar ben nişanlanınca. O evde oturmak hiç nasip olmadı. O evi değiştirdi, o evi değiştirdi. Rabbim öyle bir değiştirtiyor ki verdikten sonra veriyor. Yeter ki istemek gerek. Allah dediğim gibi sağlık versin, sonra her şeyin hayırlısını versin. <clears throat> Bir de her halime şükrediyorum. Allah'ıma şükürler olsun ki. Ay şükür demeyelim, hamdolsun. Gencecik yaşta evim var. 10 sene kredimizi, borcumuzu falan ödedik, bitti. İnşallah ilerleyen zamanlarda da belki satarız. Yeniden alırız. Bir şeyler yaparız. Ben de elimden geldikçe şimdi şu an destek olmaya çalışıyorum. Dördüncü çocuğum yolda geliyor biliyorsunuz. Ben hamileyim derim ama çekmem atmam, geçerim köşeye. Eşim ne yaparsa yapsın. Hani o da çalışıyor, sabahın erken saati kalkıyor, 5.30-6 gibi bilgisayar masa başı gerçekten zor arkadaşlar. Bilgisayar masa başı da kimisine kolay geliyor. Bana da önceden kolay ama ne var? Ama oturduğu yerde bel fıtığı oluyor, bacaklarında yırtılma, neler neler. Sıkıntı kollarında, kaslarında. Zaten bu işi yapan takipçilerim yazıyor.
Her halimizde hamdolsun. Allah en güzelini nasip etsin herkese. Düşmanıma bile bakın gerçekten canı gönülden söylüyorum. Rabbim düşmanıma bile ilk önce sağlık versin. Gönlündeki her şeyi güzellikle nasip etsin. Onu söylüyorum. Ya güzel güzel geçinmek varken ne bileyim. Bazen bakıyorum da kusura bakmayın arada mide şey yapıyor. Çok lüks seviye, çok güzel. Övüyorsunuz, övüyorsunuz. Bazen de bakıyorum sövüyorsunuz, yerlere gömüyorsunuz. Hani niye? Ben buradan sana küfür etmiyorum, hakaret etmiyorum. Videomu çekip atıyorum. Bir şey çekip attım bana niye küfür hakaret etme gereği duyuyorsun? Niye aşağılama gereği duyuyorsun? Eskiden takıyordum ama artık var ya hani inanın hiçbirini takmıyorum. Sadece sizlerle konuşup dertleşiyorum. Belki karşıdaki insan küfür hakaret eden, aşağılayan insan bir ders çıkartır. Pişman olur. Böyle çok pişman olan takipçilerim de var. Bana gelip Instagram sayfamdan yazan takipçiler de var. Hakkını helal et Özlem. Ben senin hakkına girdim. Özür dilerim. Kötü küfür hakaret edenler var. Ondan sonra diyor ki kusura bakma çocuğum yazmış. Ben bilmiyordum. Özür dileyenler de var. Instagram sayfamdan da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Özlem Seyis 777. Özlem Seyis 777. Oradan da bazen paylaşımlarım oluyor. Doğum yapınca büyük ihtimal <laughs> çoğunlukla oradan paylaşım yaparım size. Reels ya da başka bir şey. Takip alın. Kırmayın. 3 günlük dünya. Bugün varız, yarın yokuz. Bakarsınız beni sevmeyebilirsiniz, kin besleyebilirsiniz, küfür hakaret edebilirsiniz. Yarın bir gün bana bir şey olup bu dünyadan göçüp gittim. Bu sefer de pişmanlık duymayın arkadaşlar. Kırmaya gelmiyor. Ha yeri geldi biz de kırmadık mı? Dökmedik mi? Kalbini kırdım. Belki aşağıladım. Belki bir şey yaptım. Her insan yapıyor. Hatasız kul yok. Onu söyleyeyim. Onun için diyorum ya bana şu an bile ne kadar sahte hesaplardan da saldırsan, ne kadar kötü yorum da yapsan kardeşime, aileme ben takmıyorum. Sadece Allah'a havale ediyorum. Allah akıl fikir versin diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Onu söyleyeyim. Bu konular hamilelik gündemi şu bu baydı. Biliyorum, hakkınızı helal edin. Gerçi bazıları da gerçekten çok seviyoruz Özlem. O izlemesi de olur, onlar izlemesi de olur, at diyenler var. Sadece sohbet et dinleriz diyen bilen bile arkadaşlarımız var. Yemek yapma, temizlik yapma, dinlen. Hani seviliyorsun ya insanlar tarafından. Türkiye'nin milyon yeri, yurt dışı. O kadar güzel mesajlar geliyor ki Instagram'dan, buradan. Hani bir aile olmuşuz kocaman. Özlem bir şeye ihtiyacın var mı? Yardımcı olayım mı? Özlem doğumunda beni ara, gelirim hastaneye. Neler neler yazıyorlar. Çoğuna da dönemiyorum inanın. Döneyim diyorum, unutuyorum bazen. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Onu söyleyeyim. Kötü yorum yapan arkadaşlar. 3 günlük dünya. Kalp kırmaya değmiyor.
Mesela hani diyorsunuz ya bit kadar yani nasıl sığıyorsun ya da köpek kulübesi neler neler. Tek bana değil, çok büyük YouTuber'lar da var arkadaşlar. Ben denk geldim. Çok sevdiğim bir YouTuber. Onun evine bile köpek kulübesi gibi nasıl yaşıyorsun yazmışlar, biliyor musun? Kız gitti, ev baktı, araştırdı. Bütçesi yetmedi büyük ihtimal. Eşi de biraz benimki gibi, eşim gibi girişken değil, korku mu ya da param yok bilmiyorsunuz. Ev bakmakla yetindi. Allah'ım inşallah, şu an dışarıda ezan okunuyor. Evet. Allah'ım inşallah ona da nasip etsin. Bir oğlu var arkadaşlar. Hasta bir arkadaş kendisi de. Severek takip ediyorum, izliyorum. Allah'ım ona da inşallah nasip etsin gönlündeki evi. Oturduğu evi de çok güzel, küçük. Ama Allah ona da nasip etsin. Gerçekten onu da yazıyorlar, kırıyorlar. Hani ev güzel, lüks de olsa, küçük de olsa kötü yorum yapanlar var. Her halimizde hamdolsun demiyoruz. Yani onu söyleyeyim. Allah herkesin gönlündeki nasip etsin. Benim hakkımda kim iyi düşünüyorsa Rabbim onu nasip etsin. Kötülük düşünüyorsa bile yine iyi şeyleri nasip etsin. Sadece onu söyleyeyim. Ne bileyim, Rabbim sorsun diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. <laughs> Şu göbek bile <laughs> kiminin burnuna gözüne sokuyormuşum. Ya ben hani burada göbeğimi açmıyorum, oramı açmıyorum, buramı da açmıyorum. Açabilirler de. Herkes, her koyun kendi bacağından asılacak arkadaşlar. Belki yanlış yere çekecek, belki çekilmeyecek. Nice kapalılar var, ağzında küfür eksik olmuyor, her pislik var. Nice açıklar var, dürüst, kalbi temiz. Tabii ki her insan bir değil, kapalısı da açığı da. Önemli olan kalp temizliği. Rabbim hepinize hayırlı sualler sordursun inşallah. Hayırlı şeyler yapmayı nasip etsin. Şu körlüğü de, kalp gözü körlüğü var ya, yanlışlardan, hatalardan ders almayı nasip etsin. Doğru yola yöneltsin. Onu söyleyeyim. Ne bileyim. Çok konuşacak şey var da bazen yanlış yere çekiliyor. Bazen de haklısın deniliyor. Mesela bugün şey istedim sizlerden. Her cuma günü dua edelim birbirimize. Müminin mümine ettiği dua kabul olurmuş. Ben inanıyorum. Sizler dua ediyorsunuz. Güzel haberler alayım. İnşallah doğumum kolay geçsin. Aynı şekilde ben de sizlere diyorum. Her cuma günü dedim bir post açayım. Oraya işte benim ismim Ayşe, Meryem Ünal. İşte şu sıkıntım var. Mesela oradan arkadaş Ayetel Kürsi okudu ya. Buraya yazan tüm arkadaşlarıma bağışladım.
Rabbim şifa versin ya da Yasin. Öyle bir şey düşündüm. Yazan arkadaşlar da olmuş birkaç tane. Birkaç tanesi de yazmamış ya da görmediler. Onu söyleyeyim. Öyle şeyler de yapabiliriz. Çünkü çok yazan arkadaşlarım var. Aslında öyle açmak istiyorum. Ya da bir Instagram sayfası WhatsApp'tan olmaz. Bazıları çok iyi çıkıyor, sonra çok arıyor, rahatsız eden <laughs> takipçiler de oluyor arkadaşlar. Sonra sıkıntı falan yaşıyor. Onun için WhatsApp olayına girmiyorum. Numara verme. Onu söyleyeyim. Böyle. Rabbim herkesi tez vakitte ferahat çıkartsın. Onu da söyleyeyim. Fazla da konuşmayayım. Diyorum ya işte, elinize kötü yorum yaptım mı, kırdım mı, küfür hakaret ettim mi ne geçecek? Dün var ya Gülcan'ı çileden çıkartmışlar. O derece sinirlenmiş kız. Dedim boş ver ablam, şey yapma. Ben artık insanları az çok yani tanıyorsun. Biz bu platformda olduğumuz sürece iyisi de gelecek, kötüsü de gelecek. Boş ver. Ama küfür hakarete girdi mi insan tabii ki ister istemez üzülüyor. Hani ben ne yaptım da bunları hak ettim gibi. Ya da karşımdaki mi kırdım? Ben mi kötü bir şey söyledim? Bu sefer kendini suçluluk duygusuyla suçlamış oluyorsun. Halbuki suçlama da değil. Bazen çektiğimiz videolar sıkabiliyor insanları. İçeriklerimiz sıkabiliyor. Onlardan bile <laughs> şey yaratanlar var. Ama dediğim gibi Allah razı olsun, hakkınızı helal edin. 3-5 kuruş kazanıyorsam sizlerin sayesinde çocuklarımın boğazından geçiyor. Sizler destek veriyorsunuz, izliyorsunuz. Videomu arkadaşlarım, canlarım atlamadan böyle 8 dakikalık mı attım ya da 10 dakikalık mı attım? Sonuna kadar izlerseniz beni mutlu edersiniz. Mesela atlayarak izlediğiniz zaman videomdan çok bir getiri olmuyor. Şey puanı var, BGG. BGG düşük oldu mu ne kadar da diyelim 50 bin mi izlendin, 60 bin mi izlendin? O BGG düşük oldu mu arkadaşlar, atlayarak izlendiği için bir getirisi olmuyor. Mesela o BGG başından diyelim ki 3 milyar mı kazanacaksın yüksek olursa? Atlayarak izlendiği zaman mesela örnek veriyorum, atlayarak izlendiği zaman daha düşük oluyor. 1 milyar ya da 500, 3 TL gibisi. Yani öyle düşün. Onun için atlamadan izler, destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ben inanıyorum daha güzel yerlere geleceğiz. Allah bu yolda ilerleyen herkesin yolunu açık etsin canlarım. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.